Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu insanı eşrefi mahlukat olarak yaratmış. Kur'an'ın değişik ayetlerinde insanın yaratılışının çok farklı evrelerle başlayıp tekamüle erdiğini ve sonra bittiğini net bir şekilde ifade etmektedir. Ta ana rahmindeki evreler bile Kur'an-ı Kerim'de sıralanır. Nutfe halindedir, sonra pıhtılaşmış kana dönüşüyor, sonra ete dönüşüyor, sonra kemikler oluşturuluyor, sonra ona ruh üfleniyor, organları tekamül ediyor ve derken dünyaya geldiği zaman da Allah Celle Celaluhu henüz dişleri yerken, dişleri yokken, bir şeyi yiyip içemeyecek durumdayken annesinin iki memesini adeta onun için iki çeşme yapıyor. Sonra yavaş yavaş dişleri çıkıyor. Ama o zamanda bile Allah Celle Celaluhu onun annesine öyle bir şefkat ve merhamet, babasının yüreğine öyle bir sevgi koymuştur ki yiyemiyor, yiyor, yediriyor, içmiyor, içmiyor, içiriyor, giymiyor, giydiriyorlar. Kendi hayatlarını tehlikeye atıyorlar ama bizim bu evladımız yarın göz aydınlığımız olsun. Bizim için hayırlı bir evlat olsun. Toplum için, ümmet için, İslam için, din iman için hayırlı bir evlat olsun diye biz anne babalar olmadık çile ve cefalara katlanıyoruz. Yani her bir çocuğun ana rahmine intikalinden ta kendi ayaklarının üzerinde duracak duruma gelinceye kadar ki evrelerde her bir anne baba neler çektiğini kendileri bilirler. Her bir anne kaç gece uykusuz kaldı acaba bebeğinin başı ucunda, onu ancak anne bilir. Her bir baba o duruma gelinceye kadar kendi çocuğu için ne kadar çilelere katlandı acaba kendisi bilir. Tarlada ne kadar ter ter döktü, ne kadar güneşte yandı, ne kadar soğukta üşüdü, ne kadar tarlada bahçede binbir çile çekti ya da ne kadar fabrikada kimi zaman işverenin, ustabaşının, postabaşının bir sürü fırçasını sineye çekti. Bazen çekip gidesi geldi. Olmaz böyle bir şey, bırakayım gideyim dedi. Sonra çocukları aklına geldi. Onların nafakası gerek dedi. Evet, erkekliğini ayaklarının altına aldı, çilelere katlandı. Bütün bunların hepsi niçindi? Evlatlarımız içindi.
Kardeşlerim, evlatlarımızın bir bedenleri var, bir de ruhları var. Bir fiziki yapıları var, bir de manevi yapıları var. Fiziki yapı biraz önce saydığımız uğruna binbir çile çektiğimiz çocuklarımızın bünyesidir. Fiziki bünyesi, bedenleridir. Ama bir de onların ruhları var. Bir de onların zihin dünyası var. Biz çocuklarımızın midesini doyurduğumuz, sırtlarını giydirdiğimiz, ayakkabılarını giydirdiğimiz gibi onların zihinlerine ilim, irfan, iman, Kur'an, din, iman giydirmek zorundaydık. Onların yüreklerine imanı ve takvayı girdirmek zorundaydık. Eğer işin o yönünü boş bırakırsak sadece, sadece onun fiziki bünyesi üzerinde durursak bu kaportası çok cicili bicili, parlak, albenili ama motoru olmayan, şanzımanı diferansiyeli olmayan bir araca benzer. Dışarıdan bakan onu tas tamam bir araç, bir otomobil, Audi, Mercedes falan gibi bir şey zanneder ama onu yürütecek içerisinde ruhu yok ki. Hani adam diyor ya, onun arabası var, güzel mi güzel, bastı mı gaza gider mi gider ama maalesef ruhu yok dediği gibi, işte bizim evlatlarımızın biz zihinlerini ilim irfanla, saygı sevgiyle, şefkat merhametle, İslami bir şuurla doyurmadığımız takdirde ve onların yüreklerini iman ve takvayla süslemediğimiz takdirde evlatlarımız bize Fransız olurlar. Biz zaman zaman işte Türkiye niye efendim Avrupa, Türkiye Avrupa Birliği'ni almak istemiyor? Çünkü genç nüfusundan çekiniyor. Yahu genç nüfus biraz önce bahsettiğimiz gibi bizim gençliğimiz, bizim evlatlarımız olarak büyütmüşsek bir mana ifade eder. Yoksa eğer tamamen Fransızlaşmış, İngilizleşmişse ondan niye çekinsin, değil mi? Bu bir bahsi diğerdir kardeşlerim. İşte bizim çocuklarımızın, bizim çocuklarımız için büyütülmesinde olmazsa olmaz şartlardan bir tanesi onların Kur'an sevgisiyle büyütülmeleridir. Bununla ilgili çokça duyduğunuz bir kıssayı yeniden tekrar edelim. Hani Bir zamanların İngiltere Başbakanı Churchill'den bahsederler. Tilki gibi kurnaz olduğundan falan bahsederler. Bu adam avam kamarasını yani meclisi toplar. Onlara der ki biz asırlardır Müslümanlara karşı mücadele halindeyiz. Güç, kuvvet, ordu, silah bizde ama onlar hep yeniyor, biz mağlup oluyoruz. Neden? Milletvekilleri değişik cevaplar verirler ama Churchill bu cevapları beğenmemiştir. Ayağa kalkar hışımla bağırarak çekmecesinden de bir kitap çıkarır ve onlara gösterir. Efendiler, bu kitap Kur'an'dır. Bizim Müslümanlara karşı asıl mağlup oluşumuzun sebebi her bir Müslümanın bu Kur'an'a olan bağlılığıdır. Buna imanıdır. Bizim onlara karşı galip gelmemizin tek şansı ve şartı onların bu Kur'an'a olan bağını koparmak. Hemen birileri nedir? Konuşmaya başlarlar. Efendim, Müslümanlarla Kur'an arasındaki bağı koparmak mümkün değildir. Tamamdır, zayıflatabiliriz. Nasıl zayıflatabiliriz? Onları Kur'an'ın ayetlerini tevil ettirecek satın alacağımız hocalarla, sünnet yoktur diyenlerle, işte Kur'an-ı Kerim'in tesettürle ilgili ayeti sizin gibi, sizin dediğiniz manada değildir. Hani ilahiyatta doçent, prof olan adam kalkıyor bir tane eşarpı boynuna geçiriyor. İşte diyor bakın bunun gibi boynuna attığın zaman da Nur suresinin 31. ayeti yerine geliyor diyor falan. Yalan söylüyor. İnsanların gözünün içine baka baka yalan söylüyor. Ama buna teşne olan zihinler var. Hesabına gelen insanlar var. Bak gördün mü, bak adam ilahiyatçı, adam doçent diyor. Ya da bunun benzeri nice ayetlere takla attırarak insanların Kur'an'la bağlarını zayıflatan insanlar var. Şu anda mesela geçenlerde yani bir 3-5 ay, 6 ay oldu. Efendim bir küresel bir anket yapıldı. Şeriat ister misin? Kendi ülkende şeriatın uygulanmasını ister misin? Türkiye'de isterim diyenlerin oranı %17. Peki şeriat nedir? Kur'an değil midir? Şeriat Kur'an'ın ta kendisidir. Şeriat Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bize getirdiği vahiy metlu ve gayr metlu olan Kur'an ve sünnetin ta kendisidir. Yani İslam'dır, yani dindir.
Ha o soruyu şöyle sorsanız, deseniz ki sen İslam'ı ister misin deseniz, tabii ki canım Müslümanım ben, nasıl İslam'ı istemem? Peki şeriat? O ayrı şey. Niye? Birileri işte bağı zayıflatmış ya da koparmış. Sanki şeriat ayrı bir şey, İslam ayrı bir şey. Şeriat ayrı bir şey, Kur'an ayrı bir şey. Öyle zanneder hale getirmiş. İşte Churchill bir örnek daha veriyor. Diyor ki kocaman bir havuz düşünün. Bu havuzun suyunun temizliğini sağlayan bir makine, akvaryum misali ve bu havuzun içerisinde rengarenk balıklar var. Nasıl yakalarsınız? Onlar da cevap verirler. Zıpkınla, oltayla, ağla falan. Bu adam yine sinirlenir ve der ki efendiler, verdiğim örneğe dikkat edin. Bahsettiğim havuz İslam'dır. İçindeki balıklar Müslümanlardır. Müslümanların neslidir. Suyun temizliğini sağlayan makina ise Kur'an'dır. Biz Kur'an'dan o havuza gelen Müslümanların hayatına oksijen gönderen hortumu kıstığımız ya da kestiğimiz zaman su mikroplanacak, balıklar ölüm tehlikelisiyle karşı karşıya gelecek. Biz kendimizden yana delikler açacağız. O balıklar sağ salim bizim kucağımıza düşecekler. Bizim elemanlarımız olacaklar, bizim piyonlarımız olacaklar, bizim söylediklerimizi söyleyecekler. Bizim konuştuğumuz gibi konuşacaklar. Bizim LGBT dediğimiz gibi LGBT diyecekler. Bizim moda dediğimiz gibi modayı ilah edinecekler. Biz onlara pantolonlarınızı yırtarak giyin diyecekler. Pantolonları yırtarak giyecekler. Tişörtleri yırtarak giyin diyeceğiz, yırtarak giyecekler. Saçınızın altını tıraş edin, üstünü bırakın diyeceğiz. Hemen öyle yapacaklar. Etekleri biraz daha yukarıya çekin, mini yapın diyeceğiz, mini yapacaklar. Göğüs dekoltesini derinleştirin diyeceğiz, onu yapacaklar. Efendim şu dekolte, bu dekolte, transparan girin, body giyin, stretch giyin. Yani istediğimiz her türlü ahlaksızlığı bizim yerimize onlar reklam yapacak hale gelecekler. Neyle? Kur'an'dan onlara gelen oksijen kısıldığı zaman ya da kesildiği zaman. İşte diyor ki Churchill, bundan sonra sıcak savaş yerine soğuk savaş, fikir savaşı, ideoloji savaşı, onlarla modayla savaşacağız. TikTok'la savaşacağız, sosyal medyayla savaşacağız. Düşünebiliyor musunuz? Şu anda bu bahsettiğimiz sosyal medya mecralarında her türlü ahlaksızlıkta en çok tesettürlü, tırnak içinde tesettürlü görünümlü aşifteler kullanılıyor. O tesettüre nasıl tesettür diyebilir bir insan?
Ve bunun neticesi bugün tesettür tesettür değil, kadın kadın değil, erkek erkek değil, genç genç değil, bizim çocuğumuz, bizim neslimiz adeta bizim neslimiz değil. Çare ne kardeşlerim? O zalimlerin kısmış olduğu hortumu yeniden onarmak, Kur'an'dan nesillerimizin yüreklerine ve zihinlerine gelen oksijeni, imanı tazelemek, güçlendirmek bizim tek kurtuluşumuz budur. Bugün eğer bizim çocuklarımız Fransızlaşıyorsa, Kur'an'a tekme atacak kadar Kur'an düşmanı haline getiriliyorsa ya da ben şeriat istemem diyecek kadar şeriata yabancılaştırılıyorsa ya da İslam'ı orta çağ karanlığı, Müslümanlığı terör, Müslümanı terörist görecek hale gelecekse ve bunu söyleyen bütün küresel çetelerin piyonu olan bir takım siyasetçileri destekleyecek hale gelecekse veya gelmişse, işte bunun sebebi kardeşlerim Kur'an'la bağın zayıflamasındandır. Başka bir çare yok. Evet, başka bir sebep yok. Çare bu bağın yeniden güçlendirilmesidir. Evet, biz her şeye inat. Ama bu konuda her birimize görev düşmektedir. Efendim, Milli Eğitim Bakanlığı ne yapıyorsunuz falan. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı bundan sorumludur. Cumhurbaşkanı bundan sorumludur. Bütün öğretmenler, müdürler bundan sorumludur. Ama ben ve sen de sorumluyuz. Ey anne babalar, ey kardeşler, amcalar, dayılar, ey büyükler. Hepimiz bu nesilden sorumluyuz. Biz biz olarak var olmak istiyorsak, insanca ve İslamca bir hayat yaşamak istiyorsak, çocuklarımızı ve nesillerimizi İslamca eğitip terbiye etmek zorundayız. Kur'an ve Resulullah Aleyhisselam'ın sünneti, şeriat-ı garra, şeriat-ı Ahmediye, şeriat-ı Muhammediye üzere eğitip terbiye etmek zorundayız. Bizim kurtuluş reçetemiz budur. Bundan başka kurtuluş yok. Rabbim bu kurtuluş yolunu gören ve o yolu açmak için mücadele eden kullarından eylesin.